Kısa bir aradan sonra karşınızdayım ve bir canlı yayın konuğum daha var. Devrim Danyal, Kripto Para Akademi kurucusu. Merhaba, yayına hoş geldiniz.
Sevgili Sema Hanım, merhabalar, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bitcoin'in doksan bin doların altına sarkmasıyla başlayan e, düzeltmeyi sormak istiyorum ben. Öncelikle biz bunu nasıl okumalıyız e, ve bu hareket teknik göstergelerle uyumlu mu?
E, teknik analizin birazcık daha dışarıda kalmaya başladı. Özellikle temel analiz tarafındaki süreçlerde e, daha e, haber akışının yoğun olduğu bir dönemin içerisine girmiş bulunmaktayız. Özellikle Bitcoin'in e, psikolojik olan e, yüz bin doların altı e, test edilmez e, sürecinde e, yüz bin doları değil doksan bin doları da e, aşağı inen bir e, kırılımla e, test etmiş ve deneyimlemiş olduk. seksen dokuz bin üç yüz dolar civarına kadar inmiş olan bir Bitcoin'le karşı karşıya kalmıştık. Şu andaki rakamlara bakacak olursak e, hep e, genel piyasa değerinden bahsediyoruz. dört nokta iki yüz elli e, trilyon dolarlık bir hacimden şu anda yaklaşık e, bir nokta iki trilyon doların e, eridiği ve e, geldiğimiz e, şu anda e, üç nokta bir, üç nokta bir buçuk e, trilyon dolar civarındaki e, bir e, dengeye oturmuş durumdayız. Özellikle tabii ki burada en önemli e, bakılan, en önemli e, gözlerin çevrilmiş olduğu e, en büyük kripto varlık olan Bitcoin e, ciddi anlamda e, diğerlerinde, diğer altcoin'leri de e, etkiliyor e, diyebiliriz. Burada dominansları da hep özellikle söylüyoruz. O sürecin içerisinde de yaklaşık yüzde elli dokuz e, civarına kadar inmiş olan bir Bitcoin dominansı var. Bunun e, yükseldiği zaman altcoin'leri baskılıyordu ama şu anda genel bir piyasada sıkıntı olduğu için e, bu e, rakamlarda e, yavaş yavaş e, dengelenecek hale gelecektir diye düşünüyoruz. E, Bitcoin'den sonraki en önemli ikinci e, kripto varlık olan Ethereum'da ise yüzde on iki civarında bir dominans oranı görüyoruz. Şöyle rakamları da birazcık inceleyecek olursak Bitcoin'in seksen dokuz bin üç yüzden sonra şu anda doksan bir bin yedi yüz civarındaki seyrine şahit oluyoruz ki bir hafta boyunca yüzde on ikilik bir düşüşle karşımıza çıkmış oluyor ve toplam piyasa değeri iki buçuk trilyon dolar civarındayken şu anda bir nokta sekiz yüz elli trilyon civarında Bitcoin seyrediyor. Ethereum dört bin dolarlarda seyrederken dört bin doların altına düşer mi diye merak ederken şu anda üç bin doların altına düşmesin diye bir herkesin beklentisi var. Şu anda da üç bin elli dolar civarında haftalık onun da yüzde on iki civarındaki bir düşüşünü konuşuyor durumdayız. beş yüz elli milyarlık piyasa değerinden üç yüz yetmiş milyarlık piyasa değerine düşmüş durumda. Tabii bundan sonra gelen X R P, Solana gibi ciddi anlamda ilk on içerisinde olan e, coinlerin de ciddi bir düşüşle karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Bunun yüzde yirmi yirmi beş hatta ellilerin üzerine çıkan rakamlarda da diğer altcoin'lerde var olduğunu görüyoruz. Hemen e, E T F'lere geçelim çünkü en önemli e, bence etkilerinden bir tanesi E T F'ler. Zira e, Trump'ın başa geçmesinden sonra ve e, on Ocak iki bin yirmi dörtte ilk kabul edilen E T F'in ardından bu piyasanın otuz beş bin dolardan önce yetmiş bine sonra da yüz yirmi altı bin dolara kadar çıkmasındaki belki de en önemli faktör e, burada kurumsalların E T F süreci içerisinde alım yapmalarıydı. BlackRock, ARK Invest gibi, Fidelity gibi büyük fon firmalarının bu sürecin içerisinde açmış oldukları E T F'lerle birlikte bu piyasanın yükselmesini sağlayan en önemli metrik, en önemli faktörlerden bir tanesi olarak sayabiliriz. Kripto E T F'lerine de e, ay başında, Ekim ayı sonunda altı milyar dolar civarında bir giriş varken e, geçtiğimiz hafta, bir önceki hafta bir nokta yedi milyar dolar, geçtiğimiz hafta ise bir nokta dokuz milyar dolarlık bir çıkış görüyoruz ve e, bu e, son e, iki gün içerisinde de, bu hafta içerisinde de çıkış mı olur yoksa tekrar girişler başlar mı diye baktığımızda yaklaşık sekiz yüz seksen milyon dolarlık bir çıkışın daha olduğunu görüyoruz. Bunu Bitcoin bazında da inceleyecek olursak Ekim'de üç nokta kırk iki milyon dolarlık ve Kasım'da da iki nokta kırk dokuz milyar dolarlık, özür dilerim düzelteyim, milyar dolarlık bir Bitcoin E T F çıkışı olduğunu görüyoruz. Bunların temel sıkıntısının da diğer koreli olmaya başladığı konvansiyonel piyasalardan çok farklı olmadığını da gözlemleyebiliriz. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz bir likiditasyon sıkıntısı var ve bu likiditasyon sıkıntısı içerisinde de e, özellikle ciddi anlamda para ihtiyacı olduğu zaman ve sene sonu yaklaşıyor bildiğiniz gibi. Tabii bireylerin e, çok e, umursadığı ya da e, onların elini sıkıştıran değil, kurumların elini sıkıştıran bir nokta olduğu için ilk vazgeçtikleri kurguda tamamen riskli varlıkları olan e, bu e, E T F'lerin süreci içerisindeki buradan çıkışların artıyor olması, yani piyasanın genel düşüşü içerisindeki en önemli faktörlerden bir tanesi likiditenin daralıyor olması. İkincisi e, bu birkaç haftadır e, özellikle gene yapay zeka, ki yapay zeka şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin belki de elinde e, tutulmuş olduğu teknolojik alandaki en önemli dal. E, bu e, piyasanın bu e, Nasdaq e, ile e, gerçekleşmiş olan yükselmedeki en önemli faktörlerden bir tanesi. Burada bu yapay zekanın e, hisse senetlerinin düşüyor olması, özellikle işte Nvidia'nın bugün açıklanacak e, piyasa değeri ve işte oradaki e, rakamlar ciddi anlamda önem taşır hale gelmeye başlıyor. Zira e, bu sürecin içerisinde bugüne kadarki lokomotif halinde olan yapay zeka e, kurgusu e, ciddi anlamda diğer e, sektörleri de diğer e, enstrümanları da fonlar hale gelmeye başladı. E, buradaki herhangi bir sarsıntı ya da e, dalgalanma e, diyebileceğimiz kurgu içerisinde de gene eldeki ilk çıkarılacak nokta e, Bitcoin ya da benzeri kripto varlıklar haline gelmeye başlıyor risk iştahı açısından. Fonlara baktığımız zaman sevgili Sema Hanım, e, kripto fonlarında bir nokta üç milyar dolarlık e, bir e, üç nokta üç nokta üç nokta üç milyar dolarlık bir giriş vardı gene Kasım ayının başlarında ama şu anda yüz otuz bir nokta üç milyar dolarlık bir Bitcoin çıkışı görüyoruz. altı yüz seksen sekiz milyon dolarlık bir Ethereum çıkışı görüyoruz. Ve toplamda da geçtiğimiz hafta iki milyar dolarlık bir çıkış görüyoruz. Ondan bir önceki hafta yaklaşık bir nokta bir milyar dolarlık bir çıkış vardı. Topladığımızda da ciddi anlamda bütün o şeyin yarısından fazlasının gittiğini görüyoruz. İçeriye girmiş olan fon ve E T F değerleri olarak. Bunun sonrasında ekleyebileceğimiz, yani çok fazla madde var. Bunun sonrasında ekleyebileceğimiz Aralık ayındaki faiz indirim kurgusu. Bu faiz indirim kurgusu da özellikle biliyorsunuz Başkan Trump'la Jerome Powell arasındaki sürtüşmeyi de çok fazla gündeme getiriyor. Ve Mayıs ayında, iki bin yirmi altı Mayıs ayında görev süresi sonlanana kadar da bu çekişmenin bu şekilde süreceğini düşünüyoruz. Ama tabii ki piyasaların hepsini ciddi anlamda etkiliyor. Bunun haricinde on Ekim'de yaşanan ciddi anlamdaki sarsıntı, özellikle Çin tarafındaki tarife skandalı önce Nisan ayında olmuştu. İşte ikinci belki darbesini de bu on bir Ekim'de atmış oldu. Oranın toparlanmalarında yaşamaya çalışıyoruz. Bunlar genel e, konvansiyonel piyasayla ilgili olanlar, yani her türlü e, enstrümanla ilgili olanlar ama kripto varlıkların kendine özgü e, sürece geldiğimiz zaman burada balinalar e, açısından <laughs> ciddi anlamda bir değişiklik söz konusu. Onu da hemen şöyle e, parantez içerisinde açacak olursak e, Bitcoin'in on altı senelik geçmişi içerisinde bin Bitcoin ve yukarı miktarda elinde Bitcoin tutan yatırımcılar e, bugüne kadar hep kendi sorumluluklarını kendileri almış ve buradaki o e, portföylerini kendi yönetir durumdaydılar ki işin doğası bu şekilde. Zira Bitcoin'in e, merkeziyetsiz bir yapı olduğunu her e, ilk çıktığı günden beri her yayınımızda, her sohbetimizde dile getiriyoruz. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde e, ciddi anlamda bu konuda e, kırılmalar var. E, özellikle geçtiğimiz dönemlerdeki başkanlar ve e, hazinenin yönetim e, tarzı yavaş yavaş değişiyor ve özellikle Scott Bessent'ın ya da Paul Atkins'in e, buradaki katkıları hem hazine olarak hem e, S E C olarak e, ciddi anlamda Trump'ın da e, belki başkanlığın seçim süreci içerisindeki tüm vaatlerini de yerine getirecek düzlemde ve burada özellikle Bitcoin balinaların elindeki yüksek montanlı Bitcoin'lerin merkezi yapıya geçebilmesi adına ciddi anlamda e, adımlar atılmış durumda ve burada Bu Ağustos ayında ortaya çıkan S E C ve I R S'in birlikte yönetmeliği değiştirme süreçlerine kadar Bitcoin balinaları ellerindeki kripto varlık olan Bitcoin'leri tamamen işte dolara bozup dolardan vergisini ödeyip sonrasında ne yapacaklarsa o parayı ona göre değerlendiriyorlardı. Ama bu yeni yönetmeliğin değişmesi sayesinde sürecin içerisinde herhangi bir vergi kaybı olmadan bu paraları, bu değeri diyelim dolara dönüştürebilmenin önü açıldı ve o andan itibaren de Bitcoin balinaları burada ciddi anlamda bu sürecin içerisine geçmeye başladı. Belki de bir paradigma değişimi olarak gördüğümüz merkeziyetsizlik kavramı e, zedelenmeye başladı. Zira merkezi yapıya geçerek e, kripto e, varlıkların belki de en büyük e, montanlı yatırımcı grubu işi merkeziye merkezi tarafa doğru taşımaya başladılar. Bu neden e, önemli? E, öncelikle e, ciddi anlamda bir akış oldu. Yani sadece BlackRock tarafında üç milyar dolarlık bir e, kripto balinalarının e, aktarmış olduğu Bitcoin e, değerini görüyoruz E T F'ler bazına. Sonrasında tabii burada hep e, demin de dile getirdiğim gibi bu e, iş bireysel bir yapı olduğu için, kripto varlıklar bireysel bir süreç olduğu için orada bütün sorumluluk o yatırımcıların kendi omuzlarında. Teknik olduğu için birazcık daha dijital okuryazarlığı ve teknoloji okuryazarlığının fazla oluyor olması gerekiyor. Yani yatırımcılıktan bir nebze o tarafa da kaymak gerekiyor. E, demin belirttiğimiz gibi vergi ödemiyor ve en önemlisi bu sürecin içerisinde miras bırakabilir hale gelmeye başladı ki özellikle kripto varlık ekosisteminde e, bu en çok tartışılan, en çok konuşulan konulardan e, birisi olarak karşımıza çıkmış oluyordu. E tabii bütün bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman işte E T F'lerden çıkış, kurumsalların elindeki bu likiditasyon sıkışıklığı, sene sonunun geliyor olması piyasayı bu şekilde e, düşürür hale geliyor. Tabii bunu da birazcık daha <clears throat> on altı senelik sürecin içerisinde baktığımız zaman burada da ne yazık ki e, birey, bireysellerin çok fazla bu e, Bitcoin ekosistemine ya da kripto varlık ekosistemine e, ilgiyi yeteri kadar e, hızlı gösterememeleri, ilgi gösteriyorlar ve bundan da bir e, yatırım süreci içerisinde e, değer elde ediyorlar ama e, kurumsalların tabii büyük montanlı yapmış olduğu alışların e, karşısında duramıyorlar.
Evet. Evet.
Onlar milyon, milyar dolarlık alımlar yaparken e, bireysellerin gücü buna yetmez hale gelmeye başladı ve burada da gene bir değişim, bir kırılım yaşandı ve özellikle bireysel e, süreçten, bireysel yatırımcı tarafından iş kurumsala geçmeye başladı ve e, burada da belki bizi izleyen sevgili tabii ki.
Evet. Evet. Evet, süremizin de sonuna geldik. Nefis anlatıyorsunuz. Soracağım bütün soruları bir solukta anlattınız ama süremizin sonuna geldik.
Sağ olun, teşekkür.
Bir başka yayında kaldığımız yerden devam edelim, olur mu?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, e, kolaylıklar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Piyasa saatinin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.